Oyuncu Bestemsu Özdemir bir süre önce sevgilisi Serkan Mehmet Durdu'dan evlenme teklifi beklediğini açıklamıştı. Durdu da muhabirlerin sorularına yakında olacak diye yanıt vermişti. Ardından yeni yılı Serkan Mehmet Durdu ile karşılayan Bestemsu Özdemir sevgilisinden evlilik teklifi almıştı. Çiftin ilişkisiyle ilgili beklenmedik bir gelişme yaşandı. Yakın zamanda nikah masasına oturmaları beklenen ikili birlikte çekilen fotoğraflarını sosyal medyada profillerinden kaldırdı. Durdu'nun Özdemir'i takipten çıkması da ayrılık haberlerini gündeme getirdi. Aşk orucunu avukat Nail Gönenli ile bozan Çağla Şıkel, önceki gün annesi ve oğlu Uzay'la birlikte Etiler'de alışveriş yaparken görüntülendi. Çağla Şıkel, aşk sorularına ailesinin yanında maruz kalmamak için annesi ve oğlunu önden bir mağazaya gönderdi. Yeni sevgilisi hakkındaki sorulara yanıt vermekten çekilen Çağla Şıkel, "Arkadaşlar hiçbir zaman konuşmayacağım, her şey gördüğünüz gibi. Tekrar söylüyorum, bu konuyu konuşmayacağım" diyerek hızlıca oradan ayrıldı. Bir süredir sağlık sorunları yaşayan Ahmet Kural belinden operasyon geçirdi. Ünlü oyuncu yaklaşık beş saat süren kemik tümörü ameliyatı oldu. Operasyondan sonra sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen Ahmet Kural normal odaya alındı. Son zamanlarda özel hayatıyla gündemden düşmeyen şarkıcı Hadise sosyal medya hesabından ayna karşısında çektiği iç çamaşırsız ve derin göğüs dekolteli bir pozunu paylaştı.
Baksanıza, enerjiyi getirdim. Şaşkınlıkla izliyor şu an. Kokluyor, keşfediyor şu an burayı. Hadi gel.
Oh,
Güzel mi?
güzel. Güzel. Çok güzel.
Sevdin mi?
Dedim.
Bak enerji kokluyor.
You're full now?
Yes.
What you eat?
I'm eat my food.
What, what is that?
It, I'm eat my food.
You, you eat rice?
Yeah, no. I, I want, I'm eat that chicken.
Huh, chicken. Uh, what more? Did you eat spinach?
Then this is chicken. This is chicken. You look that chicken the side in the, the park.
Ah, did you eat vegetables?
Yes, I eat the vegetables.
What, what kind of vegetable?
Two spinach is vegetable I'm eat.
Spinach?
Hmm, ne güzel ıspanaklı şey var. Kanat var, makarna var. Güzel mi?
Güzel. Bence çok güzel.
Aa, ay çok sevindim. Ispanak. Hem de organik, doğal. Sevdin mi?
Dedim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hmm. Hmm, be.
Kedi.
Kedi değil, enerji.
Kedi.
Enerji dersen gelir.
Of yok. Of ya bu kedi dünya.
Engin! Nasıl Şule? Aa, çekim diyecektim de Şule bitirmişim.
Aç kal.
Bitirdim zaten. Çok güzel olmuş bakın, yiyorum.
Şule! Milan yemesin mi Şule?
Yemesin.
Aç bakalım.
Aç kalsın.
Neden?
Aç kalsın.
Seninle oynasın diye aç mı dibini sıyırıyor Şule?
Bak hiç olmuyor bakın.
Gaziantep şubem. O Gaziantep şubeden gelen salça değil mi Şule?
Herhalde evet. Bakın.
Gaziantep şubem bize hem salça yolladı hem ne yolladı? Kuru dolmalık yolladı. Dibini de Şule.
Doymadım ki.
E kırayım bir daha aşkım aşk olsun.
Yapalım mı?
Yapayım.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Şule bir daha yiyecekmiş.
<laughs> Artık gidemem, yiyeceğim yemek Milan. Yiyeyim mi?
Yemi, bir tane de yeme.
Yeter.
Beni niye selfie'nize almadınız?
Efendim?
Neden selfie çekilirken beni almadınız?
Ama bu sadece memleketlerin arasında çekilmiş bir selfie.
Ben de Adanalıyım. Ben de Adanalıyım.
Ama yara
Evet, yeni bir makyaj deneyi yapmak için buradayım. Değilim çünkü bantımı çalmışlar. Hey! Bantımı buldum, geldim. <clears throat> Bir tane TikTok'ta bir hanım kızımız deniyordu. Onu gördüm. Dedim ki neden bu makyaj şeylerini ben de bir make-up artist olarak denemeyeyim. Kaşını bantlıyordu. Ay ipek kirpiklerime gelme ne olur. Lütfen lütfen yeni yaptırdım ne olur. Bantladım. Üstünü de bantladım. Bir adet fırça aldım. Bir adet siyah far aldım. Ya tek elle ne kadar zor makyaj yapmak şeyse. Siyah aldım pıs pıs. Bantların arasından kaşımızı dolduruyoruz. Bakalım ne çıkacak. Kızınki güzel çıkmıştı. Biraz daha far yapalım. Hı hı. Buralara kadar tamam. Şimdi bantımızı
El kaldırsınlar romantikler, neredesiniz? Aşkımla sevdamla ıslanmaya hazırım falan diye.
Buradayız.
Değil mi? Olabilir. Sakarya Ferit.
Baksanıza, enerjiyi getirdim. Şaş- şaşkınlıkla izliyor şu an. Kokluyor, keşfediyor şu an burayı. Hadi gel.
Oh,
Güzel mi?
güzel. Güzel. Çok güzel.
Sevdin mi?
Dedim.
Bak enerji kokluyor.
You're full now?
Yes.
What you eat?
I'm eat my food.
What, what is that?
It, I'm eat my food.
You, you eat rice?
Yeah, no. I, I want, I'm eat that chicken.
Huh, chicken. Uh, what more? Did you eat spinach?
Then this is chicken. This is chicken. You look that chicken the side in the, the park.
Ah, did you eat vegetables?
Yes, I eat the vegetables.
What, what kind of vegetable?
Two spinach is vegetable I'm eat.
Spinach?
Hmm, ne güzel ıs- ıspanaklı şey var. Kanat var, makarna var. Güzel mi?
Güzel. Bence çok güzel.
Aa, ay çok sevindim. Ispanak. Hem de organik, doğal. Sevdin mi?
Dedim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hmm. Hmm, be.